Merkez Bankası'ndan sürpriz faiz indirimi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, sürpriz bir faiz indirimi gerçekleştirdi. Para Politikası Kurulu toplantısında politika faizi olan bir haftalık repo faizini yüz baz puan indirimle yüzde on dörtten yüzde on üçe düşürdü. Konut satışları bir yıl sonra geriledi. Konut satışları Temmuz'da bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde on iki virgül dokuz azalarak doksan üç bin dokuz yüz iki oldu. Böylelikle geçen yılın Ağustos ayının ardından yıllık bazda ilk kez gerileme yaşandı. Yabancılara konut satışları Temmuz'da yüzde on iki virgül dört azalarak üç bin dokuz yüz otuz dokuz oldu. TÜİK Haziran ayı ücretli çalışan ve işsizlik verilerini açıkladı. TÜİK istatistiklerine göre, iki bin yirmi iki yılının ikinci çeyreğinde işsizlik oranı sıfır virgül dört puanlık düşüş ile yüzde on virgül altı oldu. TÜİK verilerine göre, ücretli çalışan sayısı Haziran iki bin yirmi birde on üç milyon yedi yüz otuz dört bin üç yüz doksan beş kişiyken, Haziran iki bin yirmi ikide on dört milyon altı yüz dört bin yedi yüz sekiz kişi oldu. İkinci el otomobil satışında yasa yürürlüğe girdi. İkinci el otomobil satışında altı ay ve altı bin kilometre şartı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Düzenleme bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olacak. Ticaret Bakanlığı uygulamayı altı ay uzatabilecek. Merkez Bankası Haziran ayı konut fiyat endeksini açıkladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Konut Fiyat Endeksi Haziran'da aylık yüzde sekiz virgül doksan sekiz, yıllık bazda yüzde on altı sıfır olarak açıklandı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Temmuz ayı şirket verilerini yayımladı. Açıklanan verilere göre kurulan şirket sayısı aylık yüzde otuz yedi virgül yedi azalırken, yıllık yüzde yirmi üç virgül dokuz arttı. Kapanan şirket sayısı aylık yüzde otuz dokuz virgül dokuz azalırken, yıllık yüzde elli üç virgül yedi artış gösterdi. Biden enflasyonu düşürme yasasını imzaladı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, enflasyonun düşürülmesine yönelik kapsamlı sağlık, iklim ve vergi düzenlemelerini içeren yasayı imzaladı.